Cümleten selamun aleyküm. Saat 8.30'da Kayseri'den yola çıktık. Şu an Bolu'ya 80 kilometre kaldı. Kar yağışı başladı. Bu güzergahı kullanacaklar. Dikkatinize.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Şu an Macaristan'dayım. Allah'ın izniyle Allah nasip ederse bu akşam saat 12-1 arası Türkiye'de olacağız inşallah. Şöyle de göstereyim. Budapeşte'deyiz. Budapeşte Köprüsü burada. Hava soğuk ve güneşli. Tekrardan hayırlı cumalar. Hayırlı günler. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Münih'ten çıktık. Şimdi Avusturya sınırına girmek üzereyiz. Yaklaşık bir 10-15 dakika bekleyeceğiz gibi gözüküyor haritaya baktığımda. Yollarda herhangi bir problem yoktu. Yolumuza devam ediyoruz. Avusturya, Macaristan, Sırbistan yapacağız ilk etap. Herkese iyi yolculuklar, yolda olanlara kazasız belasız iyi yollar diliyorum.
Şu an Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Yollar gayet güzel. Karlı bölgeye geçtik. Elhamdülillah. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar. İstikamet Hollanda. Cümleten selamun aleyküm.
Ben de çekiyorum. Onu çekiyorum.
Cümleten selamun aleyküm. Şu an Edirne'ye 35-40 kilometre kaldı. İstanbul'dan sonra yağış falan hiçbir şey yok. Çok güzel elhamdülillah. Yolda olan herkese Allah kolaylık versin. Cümleten hayırlı yolculuklar. Ümre'ye varınca video çekerim inşallah. İstikamet Hollanda. Selamun aleyküm. Türkiye'den çıkış yaptık. Neredeyse hiç beklemedik. Şu an Bulgar'a girişteyiz. Böyle bir sıra var. İnşallah burayı da sorunsuz geçeriz. Bulgaristan'a girdikten 4 veya 5 kilometre sonra yol tamiri var. Kapıda sadece test var mı diye sordular ama yani kontrol falan etmediler. Ama sordular test var mı diye. Bayağı da bir yoğun arama var. Bize hiçbir şekilde bir şey demediler. Temiz çıktık. Cümleten kolay gelsin. Sofya istikametine doğru gidiyoruz. 150 kilometre civarı kaldı. Elhamdülillah bir sıkıntı yok. Yollar çok güzel. Kar, kış hiçbir şey yok. Cümleten hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Az önce Macaristan sınırından girdik. Sıra yok gibi bir şeydi. Önümüzde sadece bir araba vardı. Şey verdiler. Transit geçiş sticker'ı verdiler. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şey de sormadılar. Devam ediyoruz. Selamlar.
Cümleten selamun aleyküm. Şu an Sırbistan'da Niş üzeri gidiyoruz. Niş'e 40 kilometre kaldı. Hiçbir olumsuz durum yok elhamdülillah. Şu an eksi 5 derece. Ama yer yer değişiyor. Eksi 7, eksi 8'e kadar çıktı oldu. Yollar çok güzel maşallah. Yolda olanlara, yola çıkacaklara hepinize kolay gelsin. Allah selamet versin. İstikamet Hollanda.